İz Bırakanlar programından bir kez daha merhaba diyoruz sevgili izleyenler. Bir değeri anlamaya çalışıyoruz. Üreten bir ismi biraz daha yakından algılama duruşumuz var. Ve onun hayattayken yakınında bulunan, yıllardır birlikte olan isimler bizlere anlatıyor. Programımızın 3. ve son bölümünde de biz biraz da yakından anlama girişimimizi sürdüreceğiz. Eflatun Bey'le sohbetimizi devam ettirelim istiyoruz. Az önce bir duruştan bahsettik. Aslında programımızın başından itibaren Ercüment Bey ile ilgili bir duruş, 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 duruş kelimesinin altını çizdik. Bir özgüvenden kaynaklanan bir duruşu. O özgüvenin serencamında neler vardı? Nasıl özgüvenini ortaya koyabildi? Ki hem dönem itibariyle 70'li yıllardan getirdiğimiz zaman programımızın başında da bahsetmiştik. Konjonktür itibariyle de kimilerinin sessizce bir şeyler söylediği, kimilerinin sadece içinde biriktirdiği, kimilerinin hiçbir şeyler söylemediği dönemlerde dobra dobra çıkıp bir şeyler anlatabilme özgüveni. Nedir bunun arkasındaki hasletse haslet?
Tabii bunun açıklaması özellikle şu idi. Bir, inandığı şeylere olan güven başta geliyordu. Gerçekten inanıyor olmanın getirdiği bir özgüven vardı ama bu tek başına yetmiyordu. Bilginin mustakil bir gücü vardı bizce beraberliğimizde. Bilgi çok önemliydi ve bilginin de doğru olması önemliydi. Doğru bilgi elde etmenin kaynaklarından elde etmenin çok çabasını sarf ederdik beraberliğimizde. Tabii bilginin mustakil bir gücü vardır. Yani bir insanın 100 kiloluk bir gücü varsa bilgi de bu oranda onun yanında artan bir kuvvet olarak yanında ona takviye eden bir güç oluyordu. Biz o beraberliğimizde şunu kendimize şiar edinmiştik. Bu coğrafyada yaşayan her insanla bir konuyu müzakere edip tartışabiliyorken hiçbir aşağılık kompleksine düşmeden konumuza hakim olmalı, pergelin sivri bacağı Kur'an merkezli olmak kaydıyla bütün olayları tartışabilmeliydik. Bunun için o gün beraber olduğumuz arkadaşlarla dünya basınına varıncaya kadar ilgilenmeyi, aktüeliteyi çok yakından takip etmeyi ve dünyaya mal olmuş siyasi liderlerin hayatlarını, hatıratlarını okumayı, ideoloji namı altında dünyada hakim zihniyetleri esastan tetkik etmeyi. Şimdi bu bilgileri alırsanız yanınıza bilginin getirdiği ciddi bir özgüven oluşuyordu. Tabii rahmetli benim ölçülerime göre tam bir istatistiğini yapmak mümkün değil ama Türkiye'de 100 tane adam akıllı okuyan adam derseniz bu ilk yüzün ilk sıralarında yer alırdı. Ciddi okurdu, ciddi bir kütüphanesi vardı. Tabii bu bilginin gücü de onu daima güçlü kılardı. Yani düşünün ki bir mecliste mesela ismen de söylemekte mahsur yok. Sayın Zeki Sayın bizim o zamanları Vakıflar Bankası Genel Müdürüydü. Bir gün bana ya Eflatun dedi, şu Zeki hacca gitmiş gelmiş bir tebrik ederim şuna, hadi gidelim beraber dedi.
Beraber gittik. Onun çocukluk arkadaşı Mucur'dan, rahmetlinin. Tabii çok kalabalıktı. O da hurma ve zemzem ikram ediyor. Hem de böyle genişçe bir salonda. Öyle ki oraya gelen insanlar da oradan kredi koparabilmek için dünya görüşü Zeki Sayın'ın ve Ercüment Özkan'ın dünya görüşünde olmayan bir sürü baba şirketlerin yönetim kurulu üyelerinden tutunuz genel müdürüne kadar 30 tane falan insan var. Yani şunu düşünün mesela, orada herkes dindar gözükme gayretine geçiyor. <laughs> Yapay bir dindarlık oluşuyor. Dindar gözükme gayretine geçiyor. Başladı, o konuştu, bu konuştu birisi. Hangi şirket olduğu önemli değil. Çok da böyle şey, böyle ne derler, yani hep Bülent Ersoy'a benzeyen bir tarz diyelim yani, tarz olarak aşağılama anlamına değil. Efendim dedi, ben de her ay mutlaka Konya'ya giderim. Malum haliniz Mevlana'yı ziyaret etmek demek, yarım hacı olmak demektir. Bu bakımdan da hiç de ihmal etmem efendim bunu dedi falan. Bununla çok dindar olduğunu anlatmaya çalışıyor o meclise ki o meclise Zeki Sayın var, biz varız, rahmetli Ercüment Özkan var. Ercüment Özkan yanımda kulağıma eğildi. Bu adamcağıza ve bu topluluğa dinlerini öğretmemiz gerekir dedi. Sadece ben duyuyorum ama. Sen bilirsin dedim ben de yani, çünkü arkadaşız artık <laughs> yapacak bir şey yok. Sözü bittikten sonra döndü ve orada tabii önce baylara halatır sordu. Arkadaşlar dedi, üzerinize seçtiğiniz elbiseye gösterdiğiniz özen kadar dedi, Allah'ın dinini öğrenmeye özen gösterin lütfen dedi. Cehaletin bu kadarına pes doğrusu dedi. Ya öyle oldu ki yani tsunami şiddetinde bir şey oldu ortalık yani. Herkes sustu kaldı. Bu ne biçim iş dedi ya. Konya'da bir adamı gidip ziyaret edeceksin, yarım hacı olduğuna inanacaksın dedi. Nereden buluyorsun bu ucuzluğu dedi ya. Detaylarını anlatmayayım. Yani böyle bir çıkışla ve yarım saat onlara kalktı, dini esastan öğrenmenin gerekleri üzerine durdu. Zaten tarz olarak da hep şunu demin de söylemeye çalıştığım gibi Hazreti Ömer'de gördüğü adalet ilkelerini, kriterlerini sanki şahsında da canlandırmaya özenirdi hep. Onda çok beğendiği şeyler bulurdu. Bir adam süklüm büklümse Allah'ın dinini zelletme be adam <laughs> dediğini Hazreti Ömer'in mesela, hem de mescitte dik dur adam gibi dur filan gibi. Bu gibi şeyleri mesela yine Asr-ı Saadet'ten çok ciddi çıkarımlar yapma adına Hazreti Ömer'le alakalı herkes Asr-ı Saadet okur, herkes oradan Asr-ı Saadet'ten hikayeler nakleder ama onun anlattıklarından kısaca aklımda kalanı Mısır valisi, eyalet valisi Amr bin As at yarışı düzenliyor. Tabi bu aktiviteye atı olan herkes iştirak ediyor. Onun oğlu da iştirak ediyor valinin, bir Kıpti'nin çocuğu da iştirak ediyor. Yüzlerce yarışçıdan da Kıpti'nin çocuğu birinci geliyor.
Valinin çocuğu kırbacı alıyor eline köşede, ben şereflilerin oğluyum, beni nasıl geçersin? Yani nezaketen geçmemeliydin yarışta anlamına gelir. Bir kırbaç şaklatıyor. Onun babası da gidiyor valiye şikayet ediyor. Oğlum benim oğluma diyor rencide etti.
Evet.
Şikayetçiyim. Vali bunu kulak arkası ediyor. Bir daha söylüyor, yine kulak arkası oluyor. Tabi Müslümanların umumi kongresi mesabesinde derdi rahmetlik hac için. Hac gününde vali ve oğlu hacca gidiyor. Kıpti ve oğlu da hacda. Hazreti Ömer de halife. Araya araya buluyor bir hurma ağacının altında oturmakta olan Hazreti Ömer'i. Selam veriyor, ya Ömer şikayetim var. Buyur dinliyor o da sakin sakin. Fakat konu bir zulüm, bir adaletsizlik olunca Hazreti Ömer'in gözlerinin kan çanağı gibi oldu. Hırçınlaştı. Konuyu dinliyor. Derhal Amr'ı çağırın bana. Amr İbn As çağrılıyor. Oğlu çağrılıyor. Mahkeme ediliyor, soruluyor. Evet. Olayı inkar da edemiyorlar doğrusu. Şikayet ettim, kulak arkası etti. Ve oradaki manzara şu, bunu anlatırken içine sindire sindire, yudum yudum içe içe anlatırdı rahmetlik. Mükerrer anlatırdı bunu. Kırbacı alıyor eline, Kıpti'nin çocuğunu eline veriyor. Valinin oğlunu meydana çağırıyor. Binlerce hüccacın ortasında. Hırsın geçinceye kadar vur oğlum. Valinin oğlu, bir eyalet valisinin oğlu bir meydan dayağı yiyor orada. O da hırsı geçiyor, bitiriyor işi. Bitmiyor. Kırbacı tekrar veriyor eline. Valiyi ortaya çağırıyor. İnsanın tüylerini diken diken eder. Yani manzara çok dehşet bir manzara. Babasına da vur oğlum. Bu vali olmasa bu evlat bunu yapamazdı. Kıpti imtina ediyor, vurmuyor. Yani bunu çok mükerrer anlattığı için anısına hürmeten bunu anlatma gereğini duyuyorum. Vurmuyor, vur oğlum. Bu baba olmasaydı bu bunu yapamazdı. Israr ediyor. Kıpti imtina ediyor, ben alacağımı aldım yeter diye bakıyor. Koskoca Mısır valisi kedi gibi olmuş karşısında.
Valisi.
Yani durum adaletin karşısındaki adaletin gücünü anlatma anlamında, sihirli gücünü anlatma anlamında bu misali çokça verirdi. Ve dönüyor Amr İbn As'a. Ya Amr, analarından hür doğmuş insanları ne zamandır köle edindiniz? Bu sözü mükerrer anlatır, naklederdi. Hazreti Ömer'den çok şey anlatır. Tabi Asr-ı Saadet deyince hep yudum yudum içtiğimiz beraberce şeydi ama bu gibi şeyler onun böyle çok da iştahla, ilgiyle, benimseyerek anlattığı şey olduğu için naklinde fayda gördüm.
Evet. Ki güne bakışta da Asr-ı Saadet'ten bu tarz tabloların çok büyük önemi var. Gündeki hadiselere bakışta mesela hukuk, adalet vesaire gibi kavramların hemen hemen her gün defalarca konuşulduğu, nakıslık yönü itibariyle konuşulduğunu dikkate alırsak bu tarz tablolara ne kadar çok ihtiyacımızın olduğunu bir kez daha net görüyoruz.
Evet. Zaman el verirse kısa bir alıntı daha.
Lütfen ben diğer sorularımı da sormak istiyorum çünkü.
Tabii Asr-ı Saadet'ten o kadar çok şey çıkarırdı ki hiç kimsenin o güne kadar belki düşünüp üzerinde durmadığı konu o anlatınca ehemmiyet kazanır hale gelirdi.
Mesela barış kavramını üretecek. Yani İslam'da barışın çok önemli yer olduğunu, İslam kelimesinin de bununla müsemma olduğunu ifade eder. Hudeybiye'yi anlatır. Uzun uzun Hudeybiye'yi burada anlatmak zaten başlı başına bir konferans konusu malum.
Evet, doğru.
Onu anlatmayacağım. Anlaşma maddelerini tek tek koyar ortaya. Müşrik tarafın istediği maddeler var. Allah Resulü'nün bir tek madde üzerinde ısrarla durduğunu çıkarıyordu. Bakıyorsunuz gerçekten Asr-ı Saadet namı altında ne yazılmışsa biz de hemen hemen hepsini okumuştuk o yıllarda. Hepsinde de aşağı yukarı aynı. Allah Resulü bir madde üzerinde duruyor. 10 yıl savaş olmasın aramızda. Öteki dayatıyor müşriklerin Süheyl bin Cendel ısrarla dayatma madde. Yani Amerika'nın Ürdün'le anlaşması gibi maddenin dayatmaları dikkat ederseniz. Ne dediğimi kabul edersen, her dediğimi kabul edersen anlaşmış oluruz.
Evet.
Böyle getiriyor maddeleri. Israrla Allah Resulü'nün üzerinde durdu. 10 yıl savaşmayalım. Ve o güne kadar hükmü şahsiyet olarak kabul etmedikleri Müslümanları müşrikler hükmü şahsiyet olarak kabul ediyorlar.
Muhatap olarak görüyorlar.
Muhatap olarak görüyorlar. Bir kişi Müslüman olursa, oraya sığınırsa Müslümanlara kabul edemeyecekler. Fakat onlardan birisi irtidat eder, atalarının dinine dönerse kabul edeceklerden tutun da maddeleri tek tek anlatmak mümkün, burada da uzun sürer.
Yani maddeler bizim aleyhimize.
Evet, bu madde üzerinde duruyor ve anlaşmanın sonunda zincirlere vurulmuş bir insanın gelmesi, onun dahi kabul edilememesi, iade edilememesi gibi oradaki murahhas heyetin oğlu geliyor. Cendel geliyor yani.
Müslüman olmuş geliyor.
Müslüman olmuş geliyor, onu bile kabul edememekten tutun.
İade edilmesi gerektiği için madde gereği.
Bütün bu acı, yani onu dürüstçe, düzgünce hikaye ettiğimiz zaman çok farklı bir sahne çıkıyor ortaya zaten. Burada üzerinde durulan tek madde ve Hazreti Bilal'in de herkesten önce idrak ettiği madde. 10 yıl barış ne demek diyor biliyor musunuz diyor. Dünyanın öbür ucuna kadar anlatırız İslamiyet'i. İdrak edemeyenlere bunu idrak ettiriyor. Orada Hazreti Ömer hatta Allah Resulü'nün hiç yapmadığı şekilde sakalından tutuyor. Sen Allah'ın Resulü değil misin diyor. Evet ya hatta bunu oğlu Ömer, Allah'ın Resulüyüm. Bu zillet niye öyleyse? Bizim de bileğimiz var, kılıcımız var, savaşırız. Cevap dahi vermiyor çünkü cevabı dinleyecek durumda değil Hazreti Ömer. O kadar sinir olmuş ki manzara çok vahim. Olumsuz etki var ortada. Daha sonra bakıyor ki durum tamamen Allah Resulü'nün dediği gibi çıkıyor. İlerleyen günlerde ve saatlerde bu anlaşma maddelerinin bütünü Allah Resulü'nün lehine ve arkadaşların lehine tecelli ediyor.
Lehimize.
Buradan barış kavramını çıkardı mesela bakın. Müslümanlar savaş istemiyorlar. 10 yıl barış diyor bakın. Diğerleri hep başka şeyler peşinde. Allah Resulü de savaşmayalım, 10 yıl barış içerisinde olalımın kararını çıkartıyor o maddede.
Teşekkür ediyorum. Süleyman Bey, sizin yıllar öncesinde Ercüment Bey'e sorduğunuz bir soruyu ben size sorayım. İsterseniz siz de Ercüment Bey'in verdiği cevabı bize veriniz. İslami Parti olur mu? Siyasete nasıl bakardı? Bu konudaki <clears throat> düşüncelerini.
Şimdi efendim, tabii İslami Parti olur mu? Bizim kendisiyle 1991 Haziran'ında Yeryüzü Dergisi'nin yapmış olduğumuz bir röportajın başlığı bu. 1973'te birlikte olduğumuz bir piknik esnasında şöyle bir ifadede bulunmuştu.
Gelecekte 141, 142 ve 163. maddeler kalkacak ve bunlar kalktığı zaman da bizim önümüz açılmış olacak ve bunlar kalktığı gün geceden sıraya girip İçişleri Bakanlığı ilk İslami Parti kurma tüzüğünü, müracaatını kendim yapacağım demişti. Ve 1991'e geldiğimizde veya 90'ın başından itibaren İslami Parti çalışmalarını hızlandırdı. Ve bunun artık bir parti haline gelmesi noktasında geniş çevrelerle istişarelerde bulunuyordu. Her ne kadar VTR'de Yılmaz Yalçıner Bey'le de bu konuda bir çalışması olduğu gibi şeyler ifade edildiyse de o istişare bir toplantı mahiyetinde yapılan bir görüşmeydi. Onun ötesinde bir boyutu yoktu onun. Ve biz tabii kendisinin geçmişteki halini, pozisyonunu bildiğimiz için ben ona bir röportaj yaptım. Dedim yani gün bugün mü? Ki kendisinin bir başka ifadesi daha vardı bize öğretileri içerisinde. Ağaç gölgesinde ağaç yetişmez. Ya bu sistemin bir gölgeli bir ağaç olduğunu ve bunun gölgesinde İslam yaşanmaz gibi bir anlayışı söz konusuydu. Ve ben tabii bunu da katarak yani bu sistemin artık gölgesi kalktı mı, yaprakları mı döküldü, dalları mı kesildi de siyasi parti kurmaya çalışıyorsunuz diye sorumu yönelttiğim zaman o şunu söylüyordu. Diyordu ki bizim bugüne kadar yapmış olduğumuz bir takım çalışmalarımız zaten siyasetten kopuk değil. İstiyorum ki bunu bir siyasi teşekkül haline getirip ve bunu daha geniş kitlelere ulaştırabilelim istiyorum diyordu. Hakikaten 1973'te 1990'da kaldırılacak olan 141, 142 ve 163 maddelerin kaldırılabileceğini öngörmek de bir basiret, bir feraset işi olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu parti kurma çalışmasında onun iktidara gelmek veya bir takım yerlerde bulunmak anlamından daha çok, parlamentoya girmekten daha çok mesajın ulaştırılması noktasında bir araç olarak tabiri caizse siyasi parti olayını görüyor.
Evet. Kısaca özetlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vaktimizin sonuna geldik çünkü.
Evet, ben de onu dikkate aldım.
Ben yine kısaca istirham edeceğim.
Tamam.
İktibas. Ben iktibas diyeyim, siz öncesi ve sonrasıyla lütfen şöyle bir genel manada bilgi verirseniz.
Şimdi ben şöyle ifade edeyim. 1972'den 1980'e gelinceye kadarki süre içerisinde biz kültürel bir hazırlık, kültürel bir altyapı oluşturma ve tabiri caizse iyi bir mümin olma, iyi bir dini yaşama, birçoklarının tahmin ettiği gibi İslam devleti vesaire bunlar öncelikli tercih değildi. Zira Ercüment Bey zaten Hizbut Tahrir'den ayrılmasını gerekli kılan nedenlerden bir tanesi de o bu sürecin iyi bir mümin olarak yaşanmasına inananlardandı.
Evet.
İyi bir mümin olarak bu süreç yaşanmalıydı. Bu süreç yaşanmadan sonuç elde edilemeyeceği onda bir akide halindeydi.
İyi bir mümin olmanın da vakti falan yoktur, şu andır değil mi? Yani her zamandır yani.
Evet, her zaman için. Şimdi bizim o çalışmalarımız belirli bir dolgunluğa ulaştıktan sonra artık bunu biraz daha geniş kitlelerle paylaşalım istedi. Ve bu yüzden iktibas üzerinde bir yoğun çalışmalar başladı. Ve İktibası çıkartmazdan önce onun genel ilkelerini belirlemek bakımından 1980 Mayıs'ında aşağı yukarı onun bir karavanı vardı. Mersin Erdemli'de yaklaşık 11 gün kapandık bir kampta kendi kendimize. Ve nasıl çıkacak, nereden çıkacak, nasıl bir şey ortaya koyacağız? En genelde şunu öngördük. Kolektif bir aklın ürünü olarak ortaya çıkacak. Bu şahsımın bir ürünü değil, bizim çalışmamızın bir ürünü olarak ve bugüne kadar elde edinmiş olduğumuz müktesep kültürümüzün, İslam anlayışımızın geniş kitlelerle paylaşımının bir aracı olarak ortaya çıkmalıdır şeklinde iktibasın çıkış gayesi böyle oldu, böyle başladı.
Nasıl bir makes buldu?
Ve tabii bu doğrusunu isterseniz belki birazcık doğrusunu isterseniz burada şunu ifade etmekte yarar var.
Arzu ettiğine ulaştı mı yani?
Biraz önceki Ercüment Bey'in tavrını, kişiliğini, dik duruşunu özetledik. Bu dik duruş dergide de kendisini ortaya koydu. Yani kimsenin kınayıcıların kınamasını aldırış etmeden bildiği doğruları natürel bir şekilde ortaya koydu. Bunlar herhangi bir çekinme vesaire söz konusu değildi. Ve bunu ortaya koyduğu zaman da toplum da ister istemez çatışmaya girdi. Geleneksel anlayışta. İster istemez mevcut rejimle çatışmaya girdi. Çünkü o İslam'dan başka bir değer, bir yücelik, bir ululuk tanımıyordu. Bunu tanımamak aynı zamanda İslam'ın dışındaki güç odaklarını rahatsız ediyordu. Bu rahatsızlık nedeniyle yer yer sistem tarafından, yer yer geleneksel kesim tarafından çok ciddi anlamda sıkıştırıldı. Mesela gerek kendisinin gerekse benim ki iktibas imzalı yazıların bazılarını da ben kendim yazıyordum. Gerek kendisinin gerekse benim yazdıklarımdan dolayı bize çok çeşitli mektuplar geliyordu. Mesela bu mektuplarda hakaretamiz ifadelerden tutunuz, tekfire varıncaya kadar, tehdide varıncaya kadar o şu cevabı veriyordu.
Tehditler.
Amerika dünyanın en güçlü ülkesidir. Fakat bu güçlü ülke 200 yıllık hayatında 8 kez başkanlarına suikast teşebbüsünde bulunuldu. 4 tanesi öldü. Biz kimiz ki kendimizi nasıl koruyacağız? Allah'a tevekkül etmekten, ona sığınmaktan başka yapacak bir şeyimiz yoktur Süleyman. Bu bizi atalete sevk etmesin, yolumuza devam edelim şeklinde o iktibası devam ettirdik. Fakat ilerleyen zaman dilimleri içerisinde kolektif akıl ürünü olan iktibas biraz tekil akla doğru yöneldiğinde ondan sonraki boyut itibariyle ben fazla bir şey konuşmak istemiyorum.
Evet. Ercüment Özkan'ı biz geride kalan süre içerisinde aslında biraz da yakından tanımaya çalıştık. İzleyenlerimiz de biraz daha yakından tanıdılar. Başta ben olmak üzere. Özetlemek gerekirse sizin dünyanızda üç kelimeyle ya da üç cümleyle nasıl özetlerdiniz?
Mümin, İmanını saklamayan ve doğrular, yanlışlar karşısında susmayan bir mücahit, bir mücadele adamıydı diyebilirim.
Evet. Eflatun Bey, aynı soruya siz de hangi cevabı verirsiniz? Sizin dünyanızdaki yer buluşu itibariyle özellikle. Üç cümleyle ya da üç kelimeyle.
Müşavereye çok önem verirdi. Akıllı insan, başkalarının aklından yararlanmasını bilen insan ilkesi onun ilkelerindendi. Resulullah'ı çağdaş biçimde yorumlardı. Yaşasaydı şöyle yapardı. Bu çok önemli bir şeydi onun için. Ve
O dönemden iktibaslarla değil mi? O dönemden alıntılarla şöyle yapardı.
tabi alıntılarla yaşasaydı da böyle yapardı. Bilinenden bilinmeyenin hükmünü çıkartmak, bilinen kaidelerden. Dolayısıyla İslam'ın doğru anlaşılmaması ufukların kararması anlamına gelirdi. İslam'ın doğru anlaşılması gerekiyordu. Bu da kaynağından onu okumak, öğrenmek, usulü dairesinde bilmekle mümkündü. Ömrünü buna verdi. Ben özellikle onun dostlarına, hassaten ailesine, çocuklarına çok şerefli bir babanın evlatları olduğunu, onurla taşıyabilecekleri, her yerde ben filanın oğluyum veya kızım diyebilecekleri bir babanın evlatları olduğunu hatırlatmak istiyorum. Kendisiyle beraber geçen 15 yıl gibi küsur bir zaman süreci içerisinde haysiyet ve şeref timsali gördüm. Düşüncede önder gördüm. Hiçbir zaman düşüncesinde tavizi değil, bunu başka ikinci, yani çok iyi bir bal yiyorum, yanımdakine de nasıl yediririm, ona da nasıl tattırırımdan başka derdi olmayan, İslam'ı böyle gören bir insandı. Allah rahmet etsin, Allah onun gibi insanların da günümüzde daha güçlerine çıkmasını nasip etsin. Çünkü Ercüment Özkan gerçekten toplumun ender yetiştirdiği bir değerdi. Yüzüne bunları söyleyemezdik. Söylemenin ilk kriterlerimizde yeri yoktu. Yani birbirimize övmek gibi bir derdimiz yoktu o zaman. Ama şimdi rahmetlik oldu.
Evet.
Bunu çok rahatlıkla, içtenlikle söylemenin günündeyiz. Onun yazdıklarını, sözlerini, kriterlerini takip eden insanların hep istifade ettiklerine inanıyorum. Mutlaka diğer insanlar gibi onun da yanlışları vardı. Ona da çağdaş İbn Teymiye diyenler de oluyordu. Olabilir. İbn Teymiye de bir alimdi. Gününde çok tenkit almıştı. Bu da gibi düşünen birisiydi. Bu da çok tenkit almıştı. Çok tenkit almış olmak çok kötü anlamına hiçbir zaman gelmeyecektir.
Gelmez. Tabii.
Ben kendisini rahmetle anımsıyorum. Sizlere de gerçekten bu hizmetinizden dolayı en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Belki bir şey daha ilave etmem gerekecek izninizle.
Buyurunuz.
Çünkü benim kafamda şablonik olarak oluşan bir tanımlama stili var onunla ilgili olarak. Kalbindekini, aklındakini ve cebindekini paylaşmayı bilen insandır. Allah rahmet etsin.
Kısaca programın sonunda da bu kadar hem veciz ifade edilebilir hem de geride kalan süre özetlenebilir. Sevgili izleyenler, iz bırakan bir ismi, büyük iz bırakan bir ismi biraz daha anlamaya dönük bir programla huzurlarınızda bulunduk.
Yakınındayken, hayattayken yakınında iken, hatta bazı fikirlerin oluşum sürecinde de bulunan iki önemli misafirimiz vardı. İzmir'den ve Ankara'dan gelen misafirlerimiz. Keyifle dinledik, istifade ettik. Sayın Eflatun Saygılı bir kez daha teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ediyorum sizlere.
Ve Sayın Süleyman Aslantaş teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ve rahmetle anıyoruz tabii ki bizler de. Bizim algılamamıza, dünden bugüne kendi kültürümüzü, manevi ve milli kültürümüzün oluşumunda katkısı olan her insanda olduğu gibi Ercüment Özkan'da da tabii ki hayırla, dualarımızla anacağımız bir başka değer. Bu ekranlarda değerleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Ta ki bizden ayrılmadığınız sürece bu devam edecek. Bu akşam da bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Öyle bir hayat yaşamalı ki insan sonrasında hayırla anılmalı. Böyle bir hayat diliyoruz size ve kendimize. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.